أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس الطواب وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آيات لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشتد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى صدق الله العظيم Evet değerli abiler, ablalarımız, kardeşlerimiz, Taha suresine gelmiş bulmaktayız. Taha suresi bütünüyle Mekki bir sure. Yani Hazreti Ömer Müslüman olduğunda kız kardeşinin kocası Hazreti Said Taha suresini okuyormuş. Malum Peygamber Efendimiz'i öldürmeye ad ediyor ve de yolda bir Müslümanla karşılaşınca o da diyor ki e, sen git kız kardeşini önce adam et. o da Müslüman olmuş bunun üzerine gidiyor kapıyı dinliyor işte bu Taha suresi okuduğunu duyuyor o etki ediyor diyorlar ilk olarak eee Veyahut da işte kız kardeşi orada Hazreti Ömer'in hiddetini görüp de bağırınca Hazreti Ömer kendine gelince bana okuyun diyor. Ee, o zaman okuyorlar ve eldeki işte kağıt parçalarına yazılmış Tâhâme enzelnâ aleykel el bu ayetlerle Hazreti Ömer'in imana geldiği söyleniyor. Allahu alem. Evet Taha ee, huruf-u mukatta'dan Kur'an-ı Kerim'de sadece bir yere geçiyor Taha. Peygamberimizin isimlerinden birisi olduğu söyleniyor. Allahu Alem yani huruf mukatta'yı daha önce defalarca söyledik. Manasını tam olarak Allah bilir. Biz sadece bazı tahminlerde bulunabiliriz. Ma enzelne aleykel Kur'an edi teşka bu Kur'an'ı sana şaki olasın diye indirmelik. Yani tarihsiz olasın, efendime söyleyeyim e, şaki kelimesinin hani şu an terörist anlamda var. Yani kötü bir insan olasın, insanların nefret ettiği bir insan olasın, olumsuz bir insan olasın, efendime söyleyeyim taşkınlık yapasın, zulüm yapasın vesaire falan diye Kur'an'ı sana indirmedik e, ee, birinci anlamı bu. Veyahut da şöyle diyebiliriz. Ma enzelna hareket Kur'an'ın müteşka. Sen şaki olduğun için sana bunu indirmedik. Yani yaptığın bir kötülükten dolayı vesaire falan bu anlatacağımız şeyler bunlarla alakalı değil. Yani geçmişte yaptığın şeylerle alakalı değil. Birincisi yani geçmişe, ikincisi geleceğe bakan bir anlam verilebilir burada. Eee İlla ancak şu var ki tezkiraten limen yahşa Kur'an haşyet duyan için bir hatırlatmadır. Bu önemli. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in e, ancak ve ancak haşyet duyup Allah'tan korkanlar için fayda vereceği, takva sahipleri için fayda vereceği ifade ediliyor. Burada yahşa haşyet kelimesi kullanılmış. Bu haşyette yani böyle biraz saygı alaşımlı Hoca Efendi tabiriyle bir e, korku vardır yani. Bir insana haşyet duymanız onu ona saygılı olursunuz. Ama aynı zamanda o saygıyı yırtıp o saygıyı kırıp da e, onu üzmek istemezsiniz. işte böyle bir korku. Tenzilen mimmen halakal arda ve semavatil ula Bu Kur'an arz ve semavatı yüksek olan semavatı yaratandan bir tenzildir, indirmedir. indirilerek sana nazil olmuştur. O zat ki Ar-Rahman alel arş istiva arşa istiva buyurmuştur. Yani arşa hükmünü irca etmiştir. Cenab-ı Allah arşa hakimdir. Arşa hakim olması için olduğu için bütün kainatı idare eder, tedbir eder, tedbir eder. Lehu ma fi's semawati ve ma fi'l ve beynehu ma sera. Semavatta olan ne varsa, arzda olan ne varsa, bu ikisinin arasında ne varsa, ve ma tahtes sera, yerin altında ne varsa, yani Serap Hepsi Allah'a aittir. Ve in techer bil kavli sözünü cehretsen açıklama açığa sesli bir şekilde söylesen de fe innehu ya'lemus sirra ve ahfa Allah Celle Celaluhu sırrı bilir gizli olanı ve ahfa daha gizli olan da bilir sır nedir daha gizli olan nedir tefsirciler çok şey söylüyor bazı tefsirciler sır insanın sırrı ahfa ise Allah'a ait sırlardır Cenab-ı Allah insanın sırlarını da bilir, kendi sırlarını da bilir. Ama insan yani Cenab-ı Allah'ın sırları bilemez. Bunlara sır hafi, akfa ve benzeri e, tabirleri sofiler insanın manevi duyu organları nazarıyla bakmışlar. Dolayısıyla da onun üzerine bayağı bir konuşurmuş, e, konuşulmuş, yazılmış, çizilmiş. Bu konuların en güzel Türkçede izah edildiği yer Kalbi Zümrüd Sır ufku ve ötesi yazısı var. Sır hafi ahfa yazıları var. Üç tane yazı var yani. Ee, şöyle ifade edeyim biraz tasavvufi e, yoruma, yoruma açık olanlar için. Bizim mesela zahiri olarak beş duyu organımız var. Gözümüz var, kulağımız var, burnumuz var. Değil mi? Ee, bir de manevi duyu organlarımız var. Bunlar neler? Bu manevi duyu organlar işte kalp, ruh, vicdan, şuur, irade, his, latife-i Rabbaniye, işte sır, hafi, ahfa ve benzeri isimler alıyor yani. Bunlar birbirinin içinde birbirini kapsayan tabiri caizse radyo frekansları gibi ahfa en ulaşılmazı, en derini ahfaya ulaşırsanız eğer ahfa mertebesini haiz olursanız oturduğunuz yerde Cenab-ı Allah'la tabiri caizse karşı karşıya bulunuyormuşsunuz gibi Allah Celle Celaluhu'nun zatını e, ne yapabilirsiniz? E, huzurunu hissedebilirsiniz. E, i̇nanılmaz tecellilere açık bir e, şey vardır, frekansı vardır. Buna ulaşmak, ulaşmak çok ama çok zordur. Onu ifade edelim. Bunu kalbimizin tepelerine havale edelim. Allahu la ilahe illallah. Allah Celle Celaluhu ki ondan başka ilah yoktur. Lehu lesma'ul husna. Güzel isimler Allah'a aittir. Bakın sır hafi ahfadan sonra isimlere vurgu yaptı. Burada Zat-ı ismi geldi. Bu sır ve ahfanın şeyleri gösterilmiş olduğu hedefleri. Ve hel etâki hadîsü Musa. Musa'nın haberi sana gelmedi mi? Veya geldi mi? Değerli abiler, Hz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasının en uzun bir şekilde, en teferruatlı şekilde anlatıldığı iki sure var. Birisi bu Taha suresidir. Burada kıssa bir başlık gittikçe gidecek. Bir de Kasas suresidir. Başka uzun anlatıyor ya, bu iki tarafta. Burası e, en şiirsel anlatımı buradadır yani. Taha suresinde ayetler kısa. Sonundaki e, şeyler de, fasılalar da biraz böyle e, şey olduğu için elif şeyle bittiği için faslasıyla okuyuşu böyle çok şiirseldir yani Taha suresinin ezberlemesi de kolay izra'a <laughs> naran hani bir ateş gördü fekale li ehlihi eşine dedi ki ehline umkusu <laughs> karınsız burada inni anestu naran ben bir ateşe muanise ettim anestu muanise ettim yani ateş gördüm Sofiler bunlara çok derin anlamlar yüklüyorlar. Hakikaten adamların ya yani buradaki ifadeler anestu muanese ettim. Ateşe muanese etmek. Yani ünsiyetten geliyor bu. Ee, bir ateş gördüm diye dememişler de yani Allah Celle Celaluhu'yu e, Seyir ilk gördükleri tecelli anlamında kullanmışlar. Buna berk denir. Berki tecelli. Evet, inni anestu naran ben bir ateş gördüm. La alli atikum minha bi belki ondan bir kor getirirse ev ecidu alen nari huda ve onun yanında bir yol gösterici bulurum ateşin yanında huda. Felamma ataha diye ya Musa geldiğinde oraya Mu ya Musa ey Musa diye nida edildi ona Hz. Musa'ya. Ee, orada başka surede anlatıyor. Eee bir ağacın içerisinden Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya sesleniyor. Daha doğrusu ses ağaçtan geliyor. İnni ana rabbuke fakhla'na aleyk. Muhakkak ki ben sen Rabbinim. Fakhla'na aleyk. Ayakkabılarını, naallarını çıkart. İnneke bil vadil mukaddesi tuva. Mukaddes vadi tuvadasın sen. Dolayısıyla kir bulaşmış olabilecek ayakkabılarını burada çıkartman uygun olur. Ve ene muhakkak ki ben seni ihtiyar ettim. Yani seçtim. Festemi alima yuha. Sana vahyedilene kulak kabart. Dinle. İnneni enallahu la ilahe illa ene. Muhakkak ki ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Fa'budni ibadetini bana yap. Ve akibus salate li zikri. Ve de zikrim için namazı ikame eyle. Yani beni hatırlamak için namazını kıl. İnne sa'ate atiyetun muhakkak ki kıyamet gelecektir. Saat kıyamet demek. Ekadu ukhfiha neredeyse ben onu gizleyeceğim. Yani kıyamet aslında çok yakın. Alametleri çok belirdi, belirdi ama neredeyse ben onu gizli tuttum li tujza kullu nefsin bima tes'a el nefis koştura geldiği şeylerle yani ne olsun cezalandırılsın yani karşılık verilsin diye kıyamet gününün saatini ben gizledim ki herkes imtihanı tam olarak yaşasın. فَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَاهَا Yani bundan seni inanmayanlar saptırmasın ki onlar ona inanmıyor. Wettebe'a hevahu, hevasa tabi olup fetarda helak olmuş kişiler bu hakikatten seni ayırmasın veya sana engel olmasın. Ve me bi yeminike ya Musa? O elindeki nedir ya Musa? aleyhi asay. Dedi ki o benim asamdır. أتوكّع عليها وأخش بها ala غنمي ve في ما بجب أخرى. Ben onunla efendime söyleyeyim ona yaslanırım etevakkeu ahushu bi ala ganami koyunlarımı onunla otlatırım ve birçok meali bir me'rebim me vardı yani bana çok faydası var. bu elimdeki asanın sopanın bana çok faydası var dedi Hazreti Musa Aleyhisselam. Kale alqiha dedi ki onu at elindeki sopayı yere at. Ya Musa! fe iza hiye hayyetun tes'a. Hz. Musa sopayı yere attı. Sopayı yere attı. Bir de sopa ne oldu? Öyle hızlıca hareket eden tes'a. Sayeden yani koşturan demek. Yani burada hızlıca hareket eden bir hayye oldu bir yılan haline geliverdi. Hz. Musa e, Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde ifade ediyor. Bunu görünce arkasını döndü kaçtı korkudan. Allah dedi ki onu al ve korkma. Endişe etme. Sen ula. Biz onu eski haline çevireceğiz. Vazmum yedeke ila cenâhike. Elini yan tarafına yani kalbine doğru koy. Tahruc beyda emin gayri su hastalık veya bir kötülük olmaksın Elin bembeyaz çıksın ayeten uhra başka bir ayet olarak sana yani sopası ve de elinin parlaması adeti Musa verilen ilk iki mucizedir. Li nuriye kemin ayetin biz bu mucizeleri verdik ki sana ayeti kübramızı büyük ayetlerimizi gösterelim yani içinde hiçbir şüphe kalmasın senin. İzheb ila Firavun'a innehu tağa. Firavun'a git muhakkak ki o tuğyan etmiştir. Taşkınlık yapmıştır. Zulmediyor halkına. Hz. Musa ki ki kâle rabbi şrahli sadri. Rabbim sadrıma genişlik ver. Yani gönlüm geniş olsun. Şimdi şu Firavun'a gidecek ya vazifelendirildi. Burada e, iş ağır. Tabi dar gönüllü dar vicdanı insanların kaldırabileceği bir şey değil. Hz. Musa e, burada hemen diyor ki قَالَ رَبِّ اشْرَحْ Sadrıma genişlik ver çünkü zor bir, vazifenin altına giriyorum. وَيَسْسِرْلِي emri işte bana kolaylaştır. وَحْلُلُقْ دَتَمِّنْ لِسَانِي Dilimdeki düğümü çöz. Yani Hz. Musa aleyhisselam hani bazı rivayetlerden deniyor Hz. Musa aleyhisselam işte kekemeymiş falan. Yani Hoca Efendi bunu kabul etmiyor. Bir peygamber kekeme olmaz diyor. Dolayısıyla da buradaki dilindeki düğümü çöz. Hani orada şöyle bir düğüm söz konusu olabilir diyor Hoca Efendi. Hz. Musa Firavun'un sarayında büyüdüğü için psikolojik olarak Firavun'a karşı e, konuşması, onun karşısına dikilmesi çok zor. Yani çünkü kendisini yakalamış, denizden işte büyütmüş, sürekli yardımda bulunmuş, ikramda bulunmuş, gidip de ona birden böyle rahat rahat konuşamaz. Dolayısıyla da bu duaya diyor ki orada rahat rahat konuşabilsin. وَحْلُ <laughs> لُقْدَةَ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ kavli Bu ukdeyi çöz ki benim sözümü dinlesinler, anlasınlar. وَجْعَلِّي وَزِيرًا مِنْ اَهْلِ Ehlimden de bana bir vezir, bir yardımcı ver runu aḫi aḫi harunu kardeşim harun bana vezir olarak ver uştur bihi ezri sırtımı arkamı onunla güçlendir ve eşriku fi emri benim bu işimde onu da bana ortak et yani ona da peygamberlik ver ya rabbi key müsabbihake kesiran ki seni çok tesbih edelim ve nezkuruke kesiran seni çok zikredelim yani Hazreti Harun da bana yardım ederse ben vazifelerimi bir hakkın daha iyi eda ederim. İnneke kunte bina basira. Muhakkak ki sen bize basirsin. Kale dedi ki Uti'ite su'leke ya <laughs> Musa. Cenab-ı Allah buyurdu dedi ki Ey Musa sen ne yaptın bu sualine e, sahipsin. Yani istediğin şey sana verilecektir. Demek ki Uti'ite su'leke talebin sana verilecektir. Yani burada istedikleri nelerdir? E, gönlünün geniş olması, işinin kolaylaşması, dilinin çözülmesi yani rahat rahat konuşabilmesi e, ve de Hazreti Harun'un ona yardımcı olarak peygamber yapılması. وَلَقَدْ مَنَنَّ عَلَيْكَ مَرَّةً اُخْرَى <laughs> Muhakkak ki biz sana başka bir defa daha ne yapmıştık? Mennü mende bulunmuştuk, lütufta bulunmuştuk diyor Cenab-ı Allah. Bu daha devam ediyor. Ve doğumuyla alakalı Hz. Musa'nın başına gelen şeyleri burada Cenab-ı Allah ona hatırlatmış olacak. Evet değerli abiler bugünlük dersimiz bu kadar. Hz. Musa konusuna girdik. Ben de biraz rahatsızım. Hızlı geçtik bugün derse. Yarın inşallah devam ederiz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.